Erzurum, Aziziye yani Ilıca ve Aşkale arasında yer alan Atlıkonak Köyü, e, şimdiki tabirle Atlıkonak Mahallesi'nin e, belirli bir e, üretim alanındayız. Bundan e, altı yedi yıl öncesine kadar bu bölge sadece hububat yetiştirilebilen, hububat da tabii çok çeşitlilik arz etmiyor. E, buğday, çavdar, e, kısmen mercimek yetiştirilebilen oldukça kıraç alanlarından bir tanesiydi. Ancak Kuzgun Barajı'ndan e, sulama suyunun buraya nakledilmesiyle, özellikle basınçlı su, e, burayı da vurgulamak istiyorum. E, sulama suyunun nakledilmesiyle birlikte artık e, endüstri bitkileri, özellikle yine e, yonca her ne kadar yetiştiriliyor olsa da yılda bir kez veya bilemedin iki kez biçilebilen bir bitkiydi. E, yonca veya diğer e, yine ürünler, e, gördüğümüz işte ayçiçeği, mısır, hatta yan tarlada şeker pancarı, e, birçok ürün artık yetiştirilmeye başlandı. Sulama suyunun yanı sıra toprak yapısının da oldukça müsait olması ve iklim değişikliğinin bin sekiz yüz bin dokuz yüz rakımlı bu bölgede sunduğu bir avantaj olarak değerlendirebiliriz bunu.